Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bergüzar Korel kızıyla keyifli anlarını paylaştı. Londra'da yerleşen oyuncu Bergüzar Korel minik kızı Leyla ile fotoğraflarını paylaştı.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Kendisi gibi oyuncu Halit Ergenç ile büyük bir aşkla evlenen Bergüzar Korel bu evliliğinden üç çocuk dünyaya getirdi.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like and arranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Geçtiğimiz aylarda eşi ve çocuklarıyla İngiltere'ye yerleşen Bergüzar Korel, minik kızı Leyla ile fotoğraflarını Instagram hesabından paylaştı.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Bergüzar Korel kızıyla pembe giyindik, bence çok cinsiyetçi, başlayıcı paylaşımıyla dikkat çekti.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Hayallerinin de özgürlüğün de rengi sensin, sen en güzel renklerin ta kendisisin ifadelerini kullandı.
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall and I cap the space.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Won't stop till I hear 'em say.
Hoşça kalın.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.